Bilmiyorum sensiz nefes bile almayı. Düşünmüyorum yine böyle yalnız kalmayı. Çok bekledim kalmadı takatimde de canım. Ezelde ve edepte sen hep benimsin canım. Benim gözümün nuru, dertli başımın tacı. Kalbimin senden sonra yıkıldı gönül tacı. Ne olur bir şey söyle artık bana da acı. Bağlamışlar çaputları sanki dilek ağacı. Artık terk etti beni kötü ve zalim yıllar. Yıkmadım senin için ne kale kaldı ne surlar. Şimdi beni ne Ankara durdurur ne buralar. Durdu yeter ki gönül Ankara burada ağlar. Benim gözümün nuru, dertli başımın tacı. Kalbimin senden sonra yıkıldı gönül tacı. Ne olur bir şey söyle artık bana da acı. Bağlamışlar çaputları sanki dilek ağacı.